Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanak başı yapacağım. Ben ama ıspanak başlarını böyle biraz içine atıyorum. Daha güzel yeşillik, daha fazla sevdiğim için. Ispanağım, bir kilo ıspanağın başı, bir kase dolusu yeşil mercimek, nohudum, bir yemek kaşığı salçam, bir limonum, tüm limon, bir tane de soğan doğradım. Şimdi yemeğimi yapacağım. İlk önce yağımı bırakıyorum. Çok az yağ bıraktım. Fazladan yağ gerek yok. Pembeleşinceye dek iyice biraz salçası, soğanını öldüreceğim. Sonra da salçasını neyini bırakacağım. Salçamı bıraktım. Sanki salça biraz fazla geldi. Şimdi kavrulduğu için ıspanağımı koyacağım, bırakacağım. Bırakıyorum şimdi. Nohudumu bırakacağım. Bir kase nohut, bir kase yeşil mercimek, sarımsak, bir diş da limonum. üç dört diş de sarımsak doğradım. Koydum. Şey, çok güzel oluyor sarımsaklı. Bu yani kış yemeği Adana'nın çok da güzel, lezzetli. Bir kaşık da şöyle yazın yaptığımız üç kaşık da doğru yani domates koydum, o da güzel oluyor. beş dakika hafif susuz böyle biraz kendine gelecek, yani altı yanıyor biraz şöyle kendine gelsin, kavrulsun, ondan sonra suyunu bırakacağız. Şimdi beş dakika kendine geldi, suyunu bırakacağım arkadaşlar. Biraz şöyle üzerine suyunu fazla bırakıyorum ki şöyle biraz kendine gelir. Ah böyle. Nanesini attım. Heh. Tamam, nanesini de atacağız. Şu anda pişmeye bırakıyorum.
Altını kısacağım. Yarım saate yakın böyle pişiyor yani. O zaman zaten anlarsınız piştiğini pişmediğini. Yarım saat pişsin. Altını da kısacağız. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Kışın çok lezzetli. Yani içinde hepsi var. Yeşil mercimek var, nohut var, sarımsak var, soğan var. Daha ne olsun? Afiyet olsun canlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.